My nigga, my my nigga, my.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kadın sizlerle Agar.io'nun on üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Ee, tekrar yanımda kimse yok. Aha yedi. Ee, Rusya serverındayız. Buradakiler biraz piç oluyor ama neyse. Direkt space basıyor bunlar. Dur ben büyüyeyim de sizin ağzınıza sıçacağım. Ben size ne yapacağımı biliyorum. Pek oynamayı bilmiyorlar işte. Space basıyorlar hep küçüklere. Bu da hava atmaya çalışıyor. Aha yedi bize. Yeseydik onu. Biz yerdik onu. Bu kesin alttaki W bastı. Biz de onun içinde doğduk. Yani O olarak doğduk. Onun attığı W olarak doğduk. Arkadaşlar dediğim gibi bir önceki videoda ondan hani bir beş on dakika sonra çekiyorum bunu da. Hani nasıl desem. <laughs> Adam geliyordu, hemen kaçtı. Bir tüydü, tüyü verdi direkt. Şuraları toplayalım hemen. Ne dedim ben, dediğimi unuttum vallahi. Aklıma gelince söylerim. Hala benim kafam dağıldığı an direkt unutuyorum. Öyle unutkanlığım var. Arkadaşlar bir oyun var. Ee, Ark Survival Evolved diye. Güzel oyun videosunu izledim. Yani oynamak istiyorum da oyna oynayamıyorum yani. Oynasam çok güzel oynuyor. Yani böyle e, nasıl diyeyim, eski çağlardan, hani eski çağlardan, dinozor çağından kal şey yapılmış bir oyun. Hani dinozorları eğitiyorsunuz, hani onları bayıltıyorsunuz önce. Sonra hani e, bay, baygın tutmak için bir yiyecek var, onu zorla yediriyorsunuz envanterine koyup. Ee, sonra hani acıkmasını bekliyorsun. Acıkınca hani neredeyse ölecek hale geldiğinde açlıktan e, yemek veriyorsunuz işte. Oh çok güzel oldu. Ha işte böyle yemek veriyorsunuz, böyle açlığı gidiyor benim gibi. Daha demin açtım mesela, açlığım gitti. İşte yani onunla diğer dinozorlara saldırabiliyorsunuz. Eğer yapıp üstüne binebiliyorsunuz. Bazıları yavaş oluyor, bazıları şey oluyor, hızlı oluyor. Şey var, neydi ona da, T-Rex. Önüne gelen saldırıyor. Kendinden yirmi kat büyük şeyi yiyor.
Hayvan gibi bir şey hani şeyi hani iki vuruyor. İki üç tane hani büyük bir şey var, öyle boynu uzun bir şey var. Onu hani iki üç tane dalıyor, hepsini yiyip öldürüyor vallahi T-Rex. Ama eğitilmemiş olarak diyorum. Neyse ya, çekmeyeceğim oyununda niye konuşuyorsam. Canım sıkıldı. Bir şeyler demek istiyorum. Ne yapayım? Oynayabilsem hani Windows X P inmiyor. Hani bir de paralısını indiririm belki ama yani para ver, vermiyorum pek. İnternet üzerinden indiriyorum da Steam'den para vermiyorum. <clears throat> Oh, gel la gel, kaçma gel. Daha demin ne güzel dibimdeydin. Sen gel. Çok meraklısın, yaklaşıyorsun bana doğru ama. Hadi gel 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 babaya gel, gel babaya. Aa birleşiyor, kaç. Sen beni yiyemezsin ki, niye uğraşıyorsun? Ma az daha şey yapıyordu, bana da oluyordu da. Ben de aynı son anda döndüm. Gel sen gel, hadi gel. Oğlum birinizi yiyeyim daha. Oba, yiyemezsiniz. Ben kaçarım oğlum sizden. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz lan? Allah, annem gelir birazdan. Kapıyı kilitledim. <laughs> Dediğim gibi video, videolarda artık kapıyı kilitliyorum. Ee, bir arkadaşımın yanına gidebilirim konuk olarak. Ee, kaçıncı bölümde hatırlamıyorum. Rekor yaptığım bölüm müydü hatırlamıyorum da. Ee, galiba rekor yaptığım bölümdü. O rekoru kırdım ama yani video dışı kırdım. Ee, işte onun yanına gidebilirim, onun videosuna. Konuk olarak. Belki yani gideceğim ama video çekmeyiz belki ama yani. Arkadaşlar çarşamba günü video gelmeyebilir. Hiç gelmeyebilir. Bugün pazartesi. Yarın salı saat on dokuz, on dokuz on geçiyor. Gel gel Allah rızası için. Allah rızası için. Sen ver la bir parçanı bari. Lan oğlum hadi ya, hadi ya. Oh çok güzel oldu. K koymuşlarmışsın kardeş sonuna. Kitap olurmuş. İngilizce'de kitap olurmuş ama. Şimdi senin diğer yarında mı yiyeyim ben? Ne yapayım ya? Bölünüyor zırt pırt ama.
Şimdi zıplayacağım. Yemem diye korkuyorum. Heh, buna zıplarım ama. Oh, tekini aldım. Gel diğer tekini de ver istiyorsan yani. Benim için sorun olmaz. Kaç kaç kaç. Hani o parçayı yiyemezsin biliyorum da. Ben şu arkadaki parçanı alayım mı? <laughs> Ben senin parçanı sen de benim parçamı alsan diyeceğim de benim parça daha büyük. Neyse çabuk, hani zaman çabuk geçiyor, hemen altı dakika olmuş ya. Ah birleş. Oh. Şimdi gelin bakalım babaya. Gelin de yiyeyim size. Arkadaşlar e, yorum şu anlık hiç önemli değil. Beğeniler bana yetiyor. <clears throat> Kaç beğeni? on üç beğeni falan olacak işte. Aboneler de on beş. Çok güzel. Çek onu bana. Sen sana diyorum sana. Çeksene şunu bana. Arkadaşlar masum gözükmüyor. Hani onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Olsun ya, gittiğim yeri görüyorsunuz ya, o yeter diye düşünüyorum ben ama. Şuraya bir zıplasam var ya, uf diyorum ya. Oh mükemmel oldu hem de mükemmel. Oha, dördüncü sıraya çıktık. Birleşin lan. Şöyle. Gel gel gel. Bok var. Bir rahat bırakmadınız. Bir birleşsem var ya. Ah gel gel gel. <laughs> Adam ne olduğunu şaşırdı vallahi. Tahmin ettiğim şey oldu, güzel oldu. Birleştim ve onun parçasını yedim. Hı, gel gel gel, adamsın gel. Gel gel. Gel üstüme gel. Lan lan. Birleşiyordum olsun. Sorun yok. Gel ye parçalarımı ye. Ye. Küçük parçaları sana vereyim en azından, bunlara vermeye değmez. Gelsene gelsene.
Gel, yiyemezsin ki, yedirmem ki. Küçük parçamı alsana hadi. Heh. Aa, ilk ondan düştük. <laughs> Yedim birisini. Aha, ilk ona çıktık yine. Bu kaçıncı sırada? Bu dokuzuncu sırada. Oh. Oh. Gelsin gelsin, ben patlatacağım onu. Hay, alan beni şey yapacak diye şey yapıyorum ama yani gitmiyorum da. Ah. Topladım milleti buraya adam. Topladım milleti buraya. Oh. Adam topluyor, biz yiyoruz vallahi. Getirin getirin, devam. Aynı şekilde devam. Arkadaşlar özür diliyorum, video on dakika geçtiği için video kapanmış. Ee, bunu ekleme yapıyorum videonun sonuna. Video kesilmiş. Ee, birinci oldum, rekor kırdım. Ama işte çekseydi iyi olurdu, on bin falan yaptım. Neyse. Video beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça